Volkan Konak penisilin demiş. Penisilin. Temel bir yarışmaya katılmış. Uluslararası Eczacılar Birliği bir ilaç bulmuş da adını koyamıyormuş. Bir çarpıcı isim arıyorlarmış. İşte her ülkeden birileri gelmiş böyle isimler öneriyorlarmış. Ve temel girmiş içeriye. Sormuşlar evet söyleyin beyefendi ne buldunuz <laughs> ne söyleyeceksiniz. demiş içeriye girene kadar aklına bir şey gelmemiş orada da bir şey gelmemiş. Son anda aklıma bir şey gelir diye umuyormuşmuş ama olmamış. Demiş ya bir şey bulamadım penüsilin daha demiş. <laughs> ya hadi harika harika penüsilin penüsilin. İlacın adını penüsilin koymuşlar arkadaşlar. Yani Volkan Konak'ta bakmış olmuyor. <laughs> Allah <laughs> demiş penü silin ula penü silin pen demiş De, volkan konağı da <laughs> videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın ama